iki Mayıs iki bin on dört tarihli H R T Ana Haber bülteninde yer alan Tehlike Geliyorum diyor adlı haber üzerine geçtiğimiz günlerde Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'nin de bizzat incelemelerde bulunduğu üstü açık inşaat alanında çalışmalar başladı. Atatürk Caddesi ile Asi Nehri arasında kalan Yeni Köprü civarında bulunan kazılı alanda incelemelerde bulunan ve tehlikenin giderilmesi için bir an önce çalışmalara başlayacağını belirten Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci verdiği sözü tuttu.
Evet.
Ve şu anda e, su boşaltım işi bittikten sonra biz dolguya başladık.
Çok güzel. Çok.
Ve gerekli sıkıştırma da yaptıktan sonra burada e, oturan vatandaşlarımıza hizmet etsin diye geçici bir ücretsiz otopark uygulaması yapacağız.
İnşallah. Çok iyi.
Antakya Belediyesi'ne bağlı ekipler sabah saatlerinden itibaren bölgede çalışmalara başlarken çevre sakinleri adına konuşan iş adamı Süleyman Mengüllüoğlu soruna duyarlılık göstererek ekranlarına taşıyan H R T'ye ve gereken çalışmanın yapılmasını sağlayan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'ye teşekkürlerini sundu.
Sonunda beklenen çalışma Sayın Ali Yolcu'nun girişimleriyle Belediye Başkanımız, Antakya Belediye Başkanımız Sayın İsmail Kimyeci'nin de katkılarıyla sonunda gerçekleşti.
Tehlikeye adeta davetiye çıkartan bölgenin kötü görüntü ve haşerelere de neden olduğunu belirten Mengüllüoğlu, özel bir mülkiyet olan alanda yapılan dolgu çalışması sonucu buranın çevre sakin tarafından otopark olarak kullanabileceğini de kaydetti.
Bu dolgu sonucu da e, parasız otopark olarak burası kullanılacak. Ali Bey'e de belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.